Yıldızlar arası bir gök cismi tespit edilmişti. Nereden geldiği ve nereye gittiği bilinemeyen bu cisme O adı verildi. Başlangıçta bilim insanları bu cismi bir kuyruklu yıldız olarak düşündü ama bir hafta geçmeden onu olarak yeniden sınıflandırdılar. Ancak daha önce hiç gözlemlenmeyen bazı özellikleri nedeniyle onu değil de
Yarrak!
olabileceğini söyleyenler de çıktı. Üstelik bunu söyleyenler komplo teorisyenleri değil. Harvard Üniversitesi'nde teorik fizik profesörü olan bu cisimle ilgili yayınladığı bilimsel makalede
Ebenin amı.
tuhaf ivmelenmesinden yola çıkarak şu ifadeye yer verdi. Bu nesne uzaylı bir uygarlık tarafından kasıtlı olarak dünyanın çevresine gönderilen tamamen işlevsel bir olabilir.
Yarrak!
Daha yakından incelemek için bir uzay gemisi gönderirler ve geminin gönderdiği fotoğraflardan Rama'nın şeklinin bir sil gibi olduğu ortaya çıkar. Üstüne inince bunun bir uzay gemisi olduğunu anlarlar. Bir buçuk yıl önce keşfedilen bu gizemli gök cismiyle bu romandaki hikaye arasındaki benzerlikten ötürü gök cismine Rama adını verenler de oldu. Ancak biz onu inceleyebilmek için bir uzay gemisi gönderemediğimiz gibi fotoğrafını çekmeyi bile başaramadık. Yaklaşık bir buçuk ay boyunca dünyanın farklı teleskoplarıyla yapılan gözlemler var sadece elimizde. Bu gözlemlere göre kırmızı renkte metale yakın yoğunlukta olduğunu ve yedi buçuk sekiz saatte bir dönüşünü tamamladığını biliyoruz.